Bir gün arkadaşım, abisi ve kardeşiyle birlikte bahçelere kalmaya gitmişler. Sabahleyin gittiklerinde hiçbir sorun yokmuş. Arkadaşım ve abisi kardeşleriyle eğlendikten sonra bahçede biraz dolaşmaya karar vermişler. Bir dağa çıkarlarken hava kararmaya başlamış. Arkadaşım korkmaya başlamış ve abisine eve dönmek istediğini söylemiş. Abisi ise
Neden korkuyorsun? Burada kimse yok.
diye cevap vermiş. Biraz daha oyalandıktan sonra bir şey arkadaşıma dokunmuş. Arkadaşım bunu abisine söylemiş ama abisi pek önemsememiş. Biraz daha oturmuşlar ve iyice geç olmuş. Abisi aniden korkmaya başlamış çünkü arkalarından bir taş düşme sesi gelmiş. Abisi eve dönerken tuvaleti gelmiş ve kardeşine
Sen burada bekle, ben 5 dakikaya geliyorum.
Abisinin anlattığına göre ihtiyacını giderirken tırnakları uzun ve siyah giysili bir kadın gelmiş ve ona saldırmış.
Burası bizim bölgemiz. Gidin buradan.
Diye bağırmış kadın. Abisi korkudan bayılmış. Arkadaşı abisinin yarım saattir gelmediğini fark edip korkmuş ve abisinin gittiği ağacın yanına gitmiş. Abisini baygın bulmuş ve yanında olan suyu üzerine dökmüş. Abisi uyandığında hemen "Gidelim, buradan gidelim" diye bağırmış. Eve dönerken davul ve zurna sesleri duymuşlar. Eve vardıklarında anneleri bu kadar geç kaldıkları için çok kızmış. Olayı babalarına anlattıklarında babası bu tür şeylerden anlayan biri olduğu için hemen dualar okuyup onları korumaya almış.